Mayıs ayı enflasyon rakamları açıklandı. Yıllık enflasyon %39,59'a geriledi. Peki önümüzdeki dönem altın, döviz ve borsada durum nasıl olacak? Mehmet Şimşek etkisi piyasaları nasıl etkiler? İşte beklentiler.
Mehmet Şimşek'in ismi açıklandığında zaten piyasalarda bir pozitif etki vardı.
Tüm varlıklarda bunun etkisini son bir haftada zaten görüyoruz.
Bu aşamadan sonra artık uygulanacak politikalar ve atılacak adımlara yoğunlaşmış durumdayız.
Piyasanın beklediği isim Hazine ve Maliye Bakanlığı'na atandı. Ekonomide olumlu rüzgarlar esmeye başladı.
Uluslararası piyasalarda gerçekten bilinen bir isim olduğu için yabancı yatırımcıların buraya gelmesini önümüzdeki süreçte bekleyebiliriz.
Mehmet Şimşek göreve gelir gelmez ilk açıklanan veri enflasyon oldu. Mayıs'ta enflasyon %39,59'a geriledi. Bu son 17 ayın en düşük rakamıydı.
Açıklanan enflasyon rakamları %40'ın altına indi. Önümüzdeki sene içerisinde %25'leri görmesi bekleniyor.
Orta vadede enflasyonun yeniden tek haneli rakamlara düşürülmesi, her alanda öngörülebilirliğin artırılması, cari açığı azaltacak yapısal dönüşümün hızlandırılması ülkemiz için hayati önem taşımaktadır.
Şimşek'le birlikte dolar, altın ve borsada haftaya hareketli başladı. Peki önümüzdeki günler için piyasada beklenti ne?
Dolar TL önce yükselecektir ama daha sonrasında yol haritasında belirlenmesiyle beraber dengeye gelerek TL'nin uzun vadede yine değer kazanacağını düşünüyoruz. En azından bunu umuyoruz şu anda. Özellikle ihracatçılarla konuştuğumuzda 23-24 TL'lerin ihracatçılar açısından biraz daha dengeye yakın seviyeler olduğu işaret edilebilir.
Seçim sonrası yükseliş trendini yakalayan borsada pozitif ivmenin sürmesi bekleniyor.
Açıkçası piyasalar hem Mehmet Şimşek ismini hem Cevdet Yılmaz ismini beklentine dahil etmeye başlamıştı. Bireysel yatırımcıyla bir yükseliş yaşadığımız borsada artık yavaş yavaş yabancıların da oyuna dahil olabileceğini düşünüyoruz. Ama artık ben borsa açısından yeni orta uzun vadeli bir trendin başlangıç aşamalarında olduğumuzu düşünüyorum. Dolayısıyla borsa yatırımcıları açısından önümüzdeki 1-1,5 yıl olumlu bir trend bizleri bekliyor diye düşünüyorum.
Mehmet Şimşek hem Londra'da hem de özellikle Körfez ülkelerinde birçok danışmanlık ve oralarda işler yaptı. Uygulayacağı ekonomik politikalarda muhtemelen yabancı yatırımcının Türkiye'ye gelmesine sebep olacaktır diye düşünüyorum.
Borsa ve dövizde beklenti bu yöndeydi. Peki altında son durum nasıl? Şu an saatlerimiz 14'ü gösteriyor ve gram altın 1360 liradan satılıyor. Önümüzdeki günlerde gram altın artacak mı yoksa düşecek mi? Özellikle düğün yapmayı planlayanlar bunu yakından takip ediyor. İşte cevabı.
Dolar kurunu takip etmeye devam ediyoruz. Dolar nereye? Gram altın oraya. Ons altındaki beklediğimiz yükselişle birlikte gram altında yeni rekorlar yaz aylarında görebiliriz. 1450 lira seviyesinin üzerinde rakamlar.
Düşüşler bir alım fırsatıdır. Kısa vade için tekrar 1350 lira seviyesinin altında sarkmalar bekliyoruz. Düğün yapacak olan vatandaşlarımız vardır. Fiziki tarafta bir alım fırsatı sunabilir. Sayın Şimşek'ten kamuoyunun beklentisi çok yüksek. O yüzden sorumluluk ağır ancak orta ve uzun vadede yine güzel işler çıkaracağını piyasalar bekliyor.